Ben Gökhan Demir, Anadolu Üniversitesi'nde sinema televizyon öğrencisiyim. 3. senemdeyim burada. Buraya 2021 senesinde YKS'de 54.000 yaparak yerleştim. Benim aslında sınav dönemim pandemiye denk geldi. İnsanı zorlayan bir dönemdi 2021 senesi bizim öğrenciler için. Çok eksik hissediyorum kendimi aslında sınava yaklaşana kadar. Ama hani çalıştıkça ve çabaladıkça biraz daha hani o kadar da korkulacak bir şey olmadığını görüyorsun. Sınava hazırlanırken öncelikle hedefim tabii biraz eksiklerimi sınava daha süremiz varken gidermekti. Daha sonra işte yaptığım çözüm denemelerle vesaire eksiklerimi gördükçe onları tamamlamaya çalıştım. Sınava yaklaştığım zamanlarda daha iyi olduğum konulara, iyi olduğum derslere öncelik vermeye başladım. Ve sınav zamanı geldiğinde aslında minimum zararla atlatmış oldum sınavı ben de bu şekilde. İletişim olmasaydı bundan bir önceki hedefim de benim video oyun tasarlamaktı. O yüzden böyle bir bölüm isteyebilirdim. Benim için başarılı olmak, mutlu olduğum yerdeyim şu anda. Mutlu olduğum yerde gidebildiğim kadar tepeye gitmek istiyorum. Bunun için çabalıyorum. Ve başarılı olarak da bunu görüyorum aslında. Hani mutsuz olduğum bir alanda, mutsuz olduğum bir işte vesaire ya da bölümde kendimi hırpalamaktansa, yıpratmaktansa burada kendime ait hissettiğim bir yerde çabalamayı, en yukarıda olmasam bile en azından kendimi mutlu hissetmeyi burada ben başarılı olarak görüyorum. Arkadaşlarıma önerim aslında tabii ki akademik olarak bir tavsiyeden ziyade ben şey söylemek istiyorum. Bu sınav hani sizin korkunuzla geçebileceğiniz ve çekinerek başarabileceğiniz bir şey değil. Çalışın, zaten meyvesini alacaksınız siz bir şekilde ve gerçekten nerede mutlu olacağınızı, nerede başarılı olacağınızı bilemiyorsunuz arkadaşlar. Doğru tercih sizi buluyor ya bir şekilde. <laughs> Bende de aynısı olmuştu yani. Arkadaşlarıma vereceğim mesaj kesinlikle şu olacaktır. Oturup bir düşünün, kendinizi bir tartın. Hani size bu zamana kadar öğretilen ya da anlatılan şeylerle değil de biraz kendi içinize dönüp ne istediğinize karar verin. Tercihinizi ona göre yapın, çalışmanızı ona göre yapın. Eminim çok daha mutlu olacaksınızdır sonunda.